Kurtarmış ki.
Ya Rabbi hepsini kurtarsın. Ya Rabbi hiçbir evladımız orada kalmasın.
O gelmiş üç sene geliyor, dört sene gelmiş.
Fadime'mi o almadan buradan gitmiyor. Beş senedir ben Fadime'min peşindeyim. Fadimem eğer ki beni duyup görüyorsan dönge yavrum. Oralar size göre değil. Ben seni okutacağım diye neler ne çileler çektim. Senin elin kalem tutuyordu. Ne oldu da ne köpeklerin arkasına takıldın? Bırak o köpekleri. O mağaraları bırak. Ben seni bekliyorum. Ben senin yolundayım yavrum. Ne olur dönge kızım. Ne olur dönge. Ben ben seni ölmeden almadan gitmiyorum. Ölme, ölmezsem senin peşindeyim. Dön yavrum ya. Ben seni çok özledim kuzum. Ben senin anne deyişini özledim yavrum. Üniversite ikilerden kancık çocuk değildin. Nasıl kandırdılar seni? Baban okutacaksın diye çapaladı. Baban vefat ettikten sonra ben bugünleri, bugünleri mi görecektim yavrum ya? Ben seni el bebek gül bebek büyüttüm yavrum. Yavrum dönge geri.